bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni karşınızdayız. Bugün yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Bugün Emre'ye troll çekeceğiz. Biz aslında Emre'ye dedik ki e, gel e, V S atacağız oda. Şimdi Emre'yi çağıralım. Berat git Emre'yi ara, aramaya ekle.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar Emre Emre odaya geçince açacağım. iki bir.
Görüşürüz. İki.
Şimdi arkadaşlar e E- Emre geldi yanımıza. Hoş geldin Emre.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Kendisi çok iyi olduğunu söylüyor. Ne, di ne diyorsun Emre?
Arkadaşlar şimdi zaten bunlar bot.
Bot mu?
Ben bunları yani bir iki üç elde knockout edeceğimi sanıyorum. Hadi bakalım göreceğiz.
Tamam, kur odaya yürek. Tamam, Colt verse Colt.
Tamam. İkinizsiniz seçin.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Emre'ye attık ama biz aslında e, Edgar alacağız. Haberi yok şimdi onun. Emre'ye troll çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar oda, odayı kurup geliyoruz. Arkadaşlar şimdi e, Colt çekti Emre. Biz de Edgar aldık. Şu an sinirinden parçalanıyordur. Ama Emre'ye acımayacağız.
Oğlum siz Edgar mı aldınız?
Maalesef Emre.
Oğlum biz böyle anlaşmadık.
Oğlum bot dedin ya, bize aldı sana bot.
Vay.
Berat git şuradaki yükleri al.
Oğlum daha yük topluyorsunuz lan. Oğlum altı bin dört yüz canım var.
Gel, neredesin?
Ort- ortadayım.
Geleyim bekle.
Yiyorsa. Gel.
Geliriz lan, sen kimsin?
Oğlum yedi yük toplamışsınız.
<laughs>
Oho.
Bir konuş.
Ahmet haritayı değiştir. Evet arkadaşlar şimdi ikinci tura geçeceğiz. Bu sefer koltukta bunları dağıtacağım. Dağıtacağım.
Bu sefer harbi gol alacağız ama.
Hadi bakalım. Hazır ver Ahmet.
Em
Ya oğlum bu ne?
Bir sürü para aldık deyip ben de diyeyim inşallah atayım.
Hadi arkadaşlar.
He, soyanınız ortaya çıktı iyi seyirciler.
Lan. Lan oğlum bunlar. Ya oğlum biz böyle anlaşmadık ha.
Oğlum Emre deleri.
Yine mi Edgar aldınız?
Oha!
Arkadaşlar yine de yeneceğim.
Berat al onu. Berat neredesin oğlum? Ala Berat A F K aldı.
İnternet çekmedi.
Evet arkadaşlar şu an mükemmel ilerliyorum ama tamam.
Şu da bir. Oğlum Emre botsun.
Ya oğlum. Oğlum Colt gelsenize. He?
Oğlum yanlışlıkla zıpladım ya.
Ama ben öbür tur gold alacağım.
Almayanı
Ee, ellerinden Emre'yi siksinler.
küfür yok ya. Allah. Oğlum biz böyle anlaşmadık.
Oğlum Emre yapacak bir şey yok. Sen
Ya oğlum hadi sen de biraz adam olun. Arkadaşlar Edgar versus Colt iki ve bir.
Berat ölme, Berat ölme.
Ben kızsam.
Oğlum Berat dinleyik.
Bak açıyor zaten.
Arkadaşlar yendim.
Tamam oğlum bu sefer el Colt versus Colt alacak gel.
iki ve bir. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bot bunlar, bot ya, bot.
Arkadaşlar bu sefer bu sefer harbi şey alacağız. Ee, Colt.
Colt mu?
Harbi Colt aldık. Berat al Colt.
Oğlum ya anlatmayın bak.
Vallahi bu sefer ciddi, vallahi bu sefer ciddi. Harbici Colt.
Oo Colt.
Gel bakayım Emre.
Hadi oğlum.
<laughs> İşte Colt ve Colt olunca belli oluyor. Bot olduğunu ortaya çıktı oğlum.
Tövbe yarabbi. Oğlum öbür sefer şey aldınız diye, Edgar aldınız diye sinirlendim.
Oğlum oynamayı bilmeyin.
Şimdi de yeniliyorum diye tövbe yarabbi.
<laughs>
Arkadaşlar şu an
Emre oynamayı bilmediği için bak bak daha aksesuar falan basıyor. Oğlum botsun bot bot.
Berat ultiyi nerede vuruyor?
Kayra çevirebilirsin ha hadi. Bot Kayra. Oğlum lan.
Berat bot zaten. Bunlar öbür el Colt almıştı.
Bot sen ol.
Bak Ahmet yine Edgar.
Oğlum elim kaymış, elim kaymış.
Yeter ha. Oğlum yalan attığını biliyoruz bak burada.
<laughs> Bot Emre öldü.
Gel oğlum gel. Lak eğer.
Geliyorum Emre dayan. <laughs> Bot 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 bot.
Bu da iyidir bu da iyidir.
Bu iyi değildir oğlum. Gel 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 gel.
Nice.
Şimdi mermilerden dans edeceğim. Dans ediyorum.
Lak eğer.
Bak kötü zıpladım şansına. Bot Emre yine öldü.
Arkadaşlar Emre'nin
<laughs>
Bot Emre, Bot Emre, Bot Emre, Bot Emre, Bot Emre.
Oğlum yeter Ahmet bak öbür el. Colt al oğlum. Colt'u nasıl
Tamam.
Bot Emre, Bot Emre, Bot Emre.
yenildin?
<laughs>
Bot Emre. Bot Emre.
Bot Emre!
<laughs> iki bir. Evet arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar Emre bizde küstü şu anda. Girmiyor.
ar ar
Tekrar çağıracağız. Bakalım gelecek mi?
aramadan da çıktı. Berat bir çağır hele bir daha. Aramadan da çıktı arkadaşlar. Biraz da fazla abarttık ya biz. Çok şey yaptık, troll yaptık. Çocuğu bayağı bir kızdırdık arkadaşlar. En sonunda ne oldu? Tabii ki çıktı arkadaşlar. Ben olsam ben de çıkardım açıkçası. Şimdi arkadaşlar he.
Ahmet. Benden sana gitti de sen artık.
Arkadaşlar şimdi Emre geldi arkadaşlar. Oğlum Emre abartma ya.
Ne oldu oğlum?
Oğlum abartma oğlum.
He? Oğlum siz ne kadar şerefsizsiniz la? He? Oğlum ikide bir kol savcımlarınız, kol savcımlarınız Edgar'la geldiniz lan botla. Bot gelsenize. Koltukta iki el yendim lan sizi. He?
Oğlum abartma ha, tamam abartma.
Bir daha sizin yanınıza gelirsem var ya. Hani artık beni arkadaşlıktan da çıkartın.
Oğlum abartın ha.
Çıkartın arkadaşlıktan. Artık sizin yanınıza falan gelmeyeceğim oğlum. Ne abartması la? Oğlum hem bot diye, hem bot diye dalga geçiyorsunuz.
Oğlum ya Allah'tan Edgar aldık ha.
Ondan sonra da Edgar geliyorsunuz oğlum. Edgar'la golf bilme.
Ya tamam oğlum ne yapıyorsan yap ya.
Şerefsizler ya. Oğlum kapatayım la ben. Bir daha da sizin yanınıza gelmeyeceğim.
Arkadaşlar Emre gitti maalesef, küstü bizle. Bir şaka yapmak istemiştik ama şakanın bozmuş.
Biz arkadaşlar biz ona yine bir şekilde barışırız. Videolar yarın merak etmeyin.
Siz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.